Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en güncellikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Ee, yakışıklı oyuncu Burak Özçivit bildiğimiz gibi ailesiyle birlikte Gümüşlük'teki lüks villalarında tatil yapıyorlardı. Bugün e, Bodrum'da çıkan yangın Gümüşlük'e kadar uzanmış ve e, Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in evlerini tehdit etmişti. Yangın hala sürüyor. Burak Özçivit yangının görüntülerinden yepyeni bir paylaşım yaptı. Ben de görüntüyü sizler için getirdim. En son güncelliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere.